Türkiye'de e, acile başvuran, e, temizlik sonrası acile başvuran insan sayısında oldukça yüksek.
Çünkü çok sık yapılan bir hata var.
Aslında tehlikenin tam olarak başladığı yer temizliğin yapılacağı nokta. Bir elimizde çamaşır suyu, diğerinde de tuz ruhu yani kezzap var. Diyelim ki çamaşır suyunu açtık, onu bir güzel döktük. Nereye? Lavaboya. Çamaşır suyunu döktükten sonra daha da etkili olsun diye bir de kezzap kullanmak istedik diyelim ki. Kezzapı da elimize almıyoruz. Aman ona dokunmuyoruz çünkü ikisi bir araya gelince ortaya çok tehlikeli olan klor gazı çıkıyor.
Bu ikisi karıştığı zaman olan kimyasal reaksiyon sonucunda e, atmosfere yoğun şekilde klor gazı çıkıyor. E, bu ortaya çıkan klor gazı insan vücudundaki su molekülüyle birleşerek e, yine hidroklorik asit ya da hipoklorik asit gibi daha e, derişimi düşük ama e, dokuya zararı olan maddelere dönüşüyor. Göz ve akciğerler gibi dokularda zarara neden olabiliyor. Bu direkt etkiyle zarar yapabildiği gibi astımı olanlarda ya da alerjik bronşit adı verilen hastalığa sahip olan hastalarda ciddi nefes darlıklarına neden oluyor.
O nefes darlıkları ölüme bile yol açabilir. Bu yüzden çok dikkatli davranmak gerekiyor.
Bunlar kullanılacaksa ayrı ayrı kullanılmalı ve bu tarz temizlikler yaparken evin havalandırılmasına çok dikkat edilmeli. Yine astım hastalığı olan bireylerin bu temizlikleri yapmaktan, teker teker maddeleri kullanmaktan dahi e, sakınmalarında fayda var.
Doktorların bir uyarısı da eldiven konusunda.
Mümkün mertebe e, cilde direkt temastan kaçınmalıyız. Özellikle gözlerimize e, oluşacak bir maruziyet sonrasında mutlaka e, doktora başvurmalıyız. Öncesinde yoğun suyla yıkayarak.